I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Önceki videomda da bahsettiğim projeyle sonunda karşınızdayım. Sims Türkiye Facebook grubunda olan Türk Simmer arkadaşlarımla beraber ortak bir video çekmeye karar verdik. Bu şekilde birbirimizden haberi olmayan takipçilerimizin daha fazla Sims içeriğine ulaşmasını sağlayacağız. Ortak videomuzun konusu ise tek renk challenge yapmak. Bana turuncu geldi. Ben zaten başından beri turuncu istiyordum. Çark çevirerek seçtik ve şansıma turuncu geldi. Gerçekten çok mutluyum. Diğer renkler için ise Merve ablada yani Lovely'de kahverengi var. It's Just İpek kırmızı, Özlem Brock mavi, Berkay Bademcioğlu yeşil, Simmerberk beyaz, Simmercat pembe yapacak. Ben bu challenge'da sadece küçük bir hile yaptım. Hile denir mi bilmiyorum ama gözlerde heterokromiyi çok sevdiğim için kızımızın gözünü mavi yaptım. Bir gözde kahverengi mavi görmüşsünüz zaten videoda. Ki inşallah görüyorsunuzdur. Ben sesi sonradan eklediğim için. Umarım böyle bir şey yapmak istedim. Çünkü benim indirdiğim custom contentlerde gözlerde turuncu renk yoktu. Yani turuncu bir renk de yoktu. Ve ben de yani şu kadar ufacık bir şeyin sorun olmayacağını düşündüm. Bu video için hazırlıklar yaptım. Çeşitli custom contentler araştırdım. Hepsini indirdim. Kızımıza cilt detayları eklerken bebek saçlarını indirdiğimi fark ettim hatta. Unutmuştum onu indirdiğimi yani. O kadar çok beğendim ki bayıldım, resmen kızımda kullanmak istedim. Sonra olay saç seçimine geldiğinde tabii ki ben kararsız bir insan olduğum için defalarca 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 saç denedim. En sonunda yukarıdan toplanmış bir şekilde olan saça karar veriyorum. Önceden gidiyorsam da özür dilerim, spoiler verdim şu an. Saç seçiminden sonra trait seçmediğimi fark ettim ki zaten yani turuncu bir trait yok. En yakın olanı seçmeye çalıştım ama çok isterdim turuncu traitleri olsun kızımız, ona göre seçelim diye. Böyle turuncumsu, kahverengimsi gibi şeyler seçmeye çalıştım. Kıyafet seçimine geldiğimizde ise yine bir sürü kıyafet indirdiğim için hepsini teker teker deniyorum. Bir de önce seçmeden önce yukarıdan turuncuyu seçtim. Bu şekilde hem challenge'a uygun oldu hem de aramam daha kolay oldu. İndirdiğim bütün kıyafetleri deniyorum, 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 deniyorum. En sonunda ilk seçtiğim hırkalı bluzlu üste karar verdim. Olay pantolon seçimine geldiğimde ise ben bir anda challenge'ı unutup normal kot pantolonları uydurmaya çalışıyorum üstümüzdeki hırkayı. Ama ondan sonra yine hatırlıyorum ve turuncu seçip çeşitli pantolonlar deniyorum. Ama en sonunda pantolon yerine hırkamızın takımı olan eteği giydirmeye karar verdim. Bu takımı o kadar çok beğendim ki zaten ben hırka, triko, bluz takımlarını çok severim ve komple bu takımı gerçekte de olsa kendim giymek isterim. Ayakkabı seçimine geldiğimde ise pek seçeneğim yoktu. Böyle bir ayakkabı seçtim. Daha sonra kızımızın saçı yukarıdan toplu olduğu için o lastiğin rengini değiştirmek istedim. Beyaz olduğu için turuncu yapabilirim diye düşündüm. Aksesuarlarda dolaşırken kahkül gördüm ki kahküle de resmen vuruldum. Kızımıza çok yakışacağını düşündüm. Böyle piercinglerine falan asi tarzına yakıştı. Gayet ben de beğendim. Biraz bebek saçlarını harcamış oldum ama diğer looklarda da bebek saçları olduğu için merak etmeyin, bebek saçlarını gayet güzel bir şekilde kullanacağız. Makyajına çok bayıldım. Ben normalde de zaten turuncu far sürmeyi çok severim. Turuncu makyajlar yapmayı çok severim. Pembe insanı değilimdir. Aslında pembe insanıyım. Ama makyajda turuncuya daha çok yakın hissediyorum kendimi. Makyajımı falan filan ilk yani everyday look'unu çok beğendim. Formal look'una geldiğimizde ise yeni indirdiğim topuzu kullanmak istedim. Yani sonuçta bir hazırlık yapmıştım bu video için. Ama o topuzun küçük ikonunda tokalar vardı. Ama ben bu tokaları bulamadım. Bayağı aradım, taradım, her yere baktım. Videoda da görüyorsunuz. Bulamadım. Ondan sonra saçı uydurmak için bir elbise seçtim. Hatta oyunla gelen bir elbiseyi seçtim. Custom content seçmedim. Ama yani hiçbir şekilde içime sinmedi bu kombin. Zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Sanırım spor ve uyku kombinini yaptıktan sonra geri dönüp bu kombinimi değiştirmeye karar veriyorum. Siz bu kombini izlerken ben de biraz videoya ilk defa geldiyseniz kendimden bahsedeyim videoyu anlatmak yerine. Eğer kanalıma ilk defa geldiyseniz öncelikle hoş geldiniz. Ben bu kanalı bu yaz açtım. Koronadan dolayı cesaret geldi diyebilirim. Yani boş vaktim de olduğu için ve zaten ben uzun zamandır Sims oynuyorum. Böyle bir şey de yapmayı hep istiyordum. Cesaret edemiyordum, zamanım yoktu vesaire derken bu yaz doğru zaman olduğuna karar verdim ve daha Survivor olduğu zamanlar Sims Survivor serisiyle başladım. Tabii ki siz tahmin edersiniz ki Survivor olduğu için Sims Survivor serime çok iyi bir reaksiyon geldi. Çok fazla ilgi gördü. Ben dedim ki madem ilgi görüyor bir şeyler yapabiliyorum. Hem yaparken eğleniyorum hem de sizlerle oynadığım oyunu paylaşmak da hoşuma gittiği için ilk olarak MGÖ serisiyle başladım. Hatta MGÖ'de ilk MGÖ çocuğumuz da geçtiğimiz hafta doğdu. MGÖ serime de bakabilirsiniz isterseniz. Sonra Fakirden Zenginliğe başladım. Fakirden Zenginliğe de pek ilerleyemedim. Çünkü Sims'e Danla Bilic yaptım. Sonra herkes Danla Bilic'le bir seri yapmamı istedi. Danla Bilic videom da kanalımda var. İlk olarak custom content alışverişi yaptığımız videosu. Ondan sonra ben de Danla'yı Karadul Challenge'da kullanmaya karar verdim. Şu an kanalımda MGÖ, Fakirden Zengine ve Karadul Challenge var. Yeni yeni başladığım halde inşa modu videoları paylaşıyorum. Custom content alışverişi paylaşıyorum. Elimden geldiğince tüm Sims içeriklerini üretmeye çalışıyorum sizler için. Hesaplamalarıma göre tam da şu anda artık spor look'una başlamış olmam gerekiyor. Simlerimi spor yaptırırken genelde toplu saçlar kullanmayı seviyorum. Çünkü sporda ne kadar zorlanıldığını açık saçlarla ben de biliyorum. Bu yüzden seçim yapmam, saçı seçmem çok uzun sürmedi. Makyaj, aksesuar vesaire kullanmadığım için de spor kombini kısmı çabuk bitti. İki yandan topladığı güzel toplu saçlarına crop top olan bir spor üstünü tercih ettim. Takım gibi gözüksün diye de aynı tonlarda ve eşofman altıyla kombinledim. Spor ayakkabısı pek içime sinmese de genel olarak içime sinen tatlı bir kombin oldu. Uyku look'una geldiğimde ise ilk başta dağınık bir saç aradım. Yani uyuyup uyandığını belli eden böyle çok bakımlı olmayan bir saç aradım. Ama ta ki bunu ararken yeni indirdiğim custom contentleri bilmediğim için ilk kez gördüğüm muhteşem, gerçekten muhteşem gözüken ıslak görünümlü bir saç buldum. Bu saçla beraber ise formal look'uma geri dönüş yapmak zorunda bırakıyorum resmen kendime. Formal look'uma geri döndüğümde ise ilk denediğimde, ilk gördüğümde resmen aşık oldum. İndirirken de bayıldım. Mutlaka kullanmam gerekiyor dediğim saten elbiseyi seçiyorum. Sonra onunla beraber ıslak saçların muhteşem bir kombin olduğunu düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim.
Ve zaten yeterince iddialı ve abartı olan bu kombin için sadece zincir halindeki küpeleri kullanıyorum. Bu kombine bayıldım. Hatta benim için direkt kapak fotoğrafında yer almaya hak kazandı. Uyku kombinine geldiğimde ise saç seçerken Everyday look'una baktım ilk önce. Dedim ki bu kız kıvırcık. Bu yüzden salaş kıvırcık bir saç aradım. Çok güzel bir saç bulduğumu düşünüyorum. Bu kıvırcık salaş saçı aynı salaşlıkta bir tişörtle kombinledim. Altına ise görünmeyen bir şort giydirdim. Yaptığım ikinci minicik hile olarak da normalde turuncu bir terlik olmadığı için bu tatlı tavşilli beyaz terlikleri kullandım. Parti look'una geldiğimizde yine en çok beğendiğim, en favori kombinlerimden birisine imza attığımı düşünüyorum. Yeni indirdiğim turuncu ceketle beyaz elbiseli kombini aynı renkteki bir turuncu çizmeyle tamamladım. Turuncu file çoraplar da giydirerek yeterince size turuncu zehirlenmesi yaşattığımı düşünüyorum. Aksesuar olarak yanaklarında aslında yıldız kullanmayı düşünüyordum. Ama kombinimiz yeterince iddialı ve güzel olduğu için ve özellikle gözlerdeki farların da dikkat çekici bir renkte olduğu için daha fazla abartmam gerektiğini düşündüm. Saç olarak da fazla iddialı olmayan, zaten kıyafetindeki iddiasına farkında olan bir kızın efor sarf etmeden yaptığı bir saç görüntüsüne kavuşmasını istedim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ben bu kombine resmen bayıldım. Hepsine böyle diyorum ama hepsi benim bebeklerim sonuçta. Yüzme kombinine geldiğimizde ise resmen aksesuar kullanmak için yanıp tutuştum. Ne bulsam denedim. Bütün aksesuarlar denedim. Turuncuya benzeyen ama tam da turuncu olmayan bir şapka kullandım. Ama bunu kullanırsam kahverengiye de gidebileceği için bundan vazgeçtim. Açık rengini denedim, olmadı. Koyu rengi içime sinmedi. En sonunda şapka kullanmak yerine deniz kombinlerini çok beğendiğim bir bandanayı kullanmaya karar verdim. Bu bandanayı gözlük, örme bikiniyle tamamladım ve en sonunda birazcık şımarıklık olmak için biraz şirin olsun diye çiçekten yapılmış bir kolyeyi boynuna asmaya karar verdim. Bu kombini de çok beğendim. Bu arada ben kendi kombinimi anlatıyorum ama lütfen açıklamadaki arkadaşlarımın linklerine de gitmeyi unutmayın. Onlarda da dediğim gibi kırmızı, kahverengi, mavi, yeşil, beyaz, pembe gibi renklerle yapılan tek renk challenge'ların videoları var. Onlara gidip videolarını izleyip beğenmeyi lütfen unutmayın. Yaz kombinine geldiğimizde ise askılı bir üst tercih etmek istedim. Koyu turuncu, kare yakalı askılı bir bluzu benzer tonlarda düğmeli ve etekle kombinledim. Altını da bununla uygun bir sandaletle tamamladım. Yaz mevsimi olduğu için ve sıcak olduğu için fresh bir görüntü yakalamak adına kısa saç kullanmak istedim. Hem zaten kızımızda hiç kısa saç da kullanmamıştık. O güzel yüzüne kısa saç da çok yakıştı. Normalde bu saçla beraber olmayan bir custom content tokayı da bu kombinde kullandım. Saça da gayet güzel uyum sağladı. Çok güzel bir görüntü oldu. Ve itiraf etmeliyim ki yaptığım bütün kombinler arasında en çok makyajını beğendiğim kombin bu oldu. Kış kombinine geldiğimizde ise nispeten çabasız, daha basic bir kombine tamamlamak istedim. Turuncu bir kazağı, turuncu bir kot pantolonla kombinledim. Botları da turuncu olarak seçtim.
Düz saçlarına uyum sağlayacak şekilde pomponlu çok tatlı bir şirin şapkayla kış kombini de tamamladım. Hayat amacını seçmeye geldiğimde ise şu an ne olduğunu unuttum ama üstünde kamp ateşi olduğu için, kamp ateşi turuncu olduğu için kızımızın tek renk challenge'ına uygun olan bir hayat amacını seçtim. Kızımızın adını da Serena Garfield koydum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlk olarak benimle beraber bu challenge'ın içinde olan tüm Türk Simmer arkadaşlarıma teşekkür ederim. Eğer onların kanalından buraya geldiyseniz ve videomu beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Tekrar hoş geldiniz. Ve nereden geldiyseniz, hangi kanaldan geldiyseniz yorumlarda onu da belirtmeyi lütfen unutmayın. Benim Instagram ve Discord kanalım var. Oraya da sizleri bekliyorum. Umarım dediğim gibi beğenmişsinizdir. Bugünlük benden bu kadar. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.